Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çocuklar için İslam Tarihi ikinci serisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıyla alakalıdır. onuncu kitap İnananlara İşkence. Kureyşliler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu iddia ettiğini duymuşlardı. Kendisine gökten haberler geldiğini, tek ilah olan Allah'a ibadete çağırdığını, kendi ilahlarını inkar ettiğini duyuyorlardı. Bir gün Sa'd bin Ebi Vakkas Müslümanların yanına gitmek ve onlarla beraber namaz kılmak için yola koyuldu. Bir adam gizlice peşine takılmış onu izliyordu. Hazreti Sa'd habersiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve arkadaşlarının yanına geldi. Arkasından onu gizlice takip eden adam yeri öğrendikten sonra dönerek yerlerini Kureyşlilere haber verdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak arkadaşlarıyla beraber namaza durdu. O anda Ebu Cehil ve bazı arkadaşları gelerek bir ağacın arkasında onların namaz kılmalarını gözetlediler. Namaz bittiğinde Sa'd bir heyecan ihtiyacını gidermek için yanlarından uzaklaşınca Ebu Cehil ve arkadaşlarını gördü. Ey Ebu Cehil, burada ne yapıyorsunuz? Ebu Cehil Müslümanların namaz kılmasını ayıplamış, arkadaşları da gülüşmüşlerdi. Büyük bir ağaç alarak müşriklerden birinin yüzüne vurdu. Onlar da Sa'd'ın kulağını yaralamışlardı. Sa'd geri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yanına döndü. Onun yarasını eliyle saran Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle dedi. Allah yolunda akan ilk kan senin oldu ya Sa'd. Cebrail Resulullah aleyhissalatu vesselama gelerek Allah'ın artık aç, açıktan açığa insanları davet etmesini emrettiğini söyledi. Şuara suresinin iki yüz on dört ile iki yüz yirminci ayetlerini getirmişti. Sen önce en yakın akrabanı korkut. Müminlerden sana uyanlara kanadını indir. Bunun üzerine eğer sana isyan ederlerse de ki ben sizin yapa geldiklerinizden hakikatten uzağım. O her şeye gücü yeten, çok esirgeyen Allah'a güvenip dayan. O ki kıyam ettiğin vakit seni ve secde edenler için dolaşmanı görendir.
Secde içinde, secde içi edenler içinde dolaşmanı görendir. Çünkü o bizzat hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun bu emrini yerine getirmek için Safa tepesine çıkarak bağırmaya başladı. Ey Kureyşliler, toplanınız. Bütün halk oraya toplanınca şöyle dedi. Ey Kureyşliler, şu dağın arkasında size saldırmak için hazır bekleyen bir ordu var desem bana inanır mısınız? Hep beraber bağırdılar. Evet. O halde ben size hemen yakınınızdaki şiddetli bir azabı haber veriyorum. Ey Abdümenaf oğulları, ey Zühre oğulları, ey Temim oğulları, ey Mahzum oğulları, ey Esed oğulları, Allah bana en yakın akrabamı haberdar etmemi emretti. Ben sizden herhangi bir dünyalık istemiyorum. Ahirette de bir şey istemeyeceğim. Ben yalnızca La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demenizi istiyorum. Ebu Leheb şöyle dedi. Yazıklar olsun sana. Böyle bir günde bizi buraya bunun için mi çağırdın? Allah Celle Celaluhu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Ebu Leheb suresini indirdi. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da ona ne malı ne de kazandığı kendisine fayda vermedi. O alevli bir ateşe girecek, karısı da odun hamalı olarak boynundan bükülmüş bir ip de olduğu halde Ebu Leheb ve karısı Ümmü Cemil oradan ayrıldı. Diğer insanlar da teker teker orayı terk ettiler. Muhammed aleyhissalatu vesselam Safa tepesinde yalnız başına kaldı. Resulullah aleyhissalatu vesselamın insanların bu şekilde kendisinden yüz çevirmelerine çok üzüldü. Ali'ye yemek hazırlayarak Kureyş'in ileri gelenlerini davet etmesini emretti. Ali söylenenin yerine getirildi. Söylenenleri yerine getirerek Hazreti Abd- Ebu Talib'i, Hazreti Hamza'yı, Abbas'ı, Ebu Leheb'i ve diğer ileri gelen insanları davet etti. Yemeklerini yiyip karınlarını doyurduktan sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ey Abdülmuttalip oğulları! Allah'a yemin olsun ki ben size bugüne kadar Araplarda hiçbir gencin kavmine getir, getiremediği çok değerli bir şey getirdim. Size dünya ve ahiretin en hayırlı şeyini getirdim. Allah Celle Celaluhu bana o şeye davet etmemi emretti. İçinizden kim bu işte bana yardımcı olmak ister, benim kardeşim, mirasçım ve sizin aranızdan halifem olmak ister.
Hepsi sustu. Kimse cevap veremeyince içlerinden en küçükleri olan Hazreti Ali ayağa kalkarak şöyle dedi. Ben ey Allah'ın peygamberi, ben senin vezirin olurum. Resulullah aleyhissalatü vesselam Ali'nin boynundan tutarak şöyle dedi. İşte benim kardeşim, mirasçım, sizin aranızdaki halifem, onu dinleyerek ona itaat ediniz. Orada toplananlar gülerek kalktılar. Dağılırken Ebu Talib'e şöyle diyorlardı. Artık senin oğlunu dinlemen ve ona itaat etmen gerekir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları Erkam'ın evinde gizlice Allah'a ibadet ediyorlardı. O ev Safa tepesine yakın bir yerdeydi. Bir gün Ebu Cehil Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rastladı. Ona sövüyor ve dinini kötülüyordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem susarak ona cevap vermedi. Onları gören bir adam Hazreti Muhammed'in yumuşak huyluluğuna ve kalbinin genişliğine bakarak genişliğine hayret etti. Bu adam evden dönen Hazreti Muhammed'in amcası Hamza ile karşılaştı. Hamza cesur ve kuvvetli bir insandı. Yanına giderek şöyle dedi. Ebu Cehil'in kardeşimin kardeşinin oğluna yaptıklarını bir görmeliydin. Onu düz, onu sövdü, ona sövdü, dinini kötüledi ve hakaret etti. Hamza buna kızarak Kabe'ye gitti. Ebu Cehil'i orada arkadaşlarıyla buldu. Hamza yayını kaldırarak Ebu Cehil'e vurdu. Ebu Cehil'in yüzünden kanlar akmaya başladı. Ebu Cehil'in arkadaşlarından birisi kalkarak ona yardım etmek istedi. Hamza'ya dönerek ey Hamza, görmeyeli kardeşinin oğlunu dinine, dinine mi girdin diye sordu. Hamza şöyle dedi. Ona uymamı kim yasaklayabilir? Artık ben onun Allah'ın Resulü olduğuna inandım. Onun söyledikleri doğrudur. Allah'a yemin olsun ki kesinlikle onun dinini terk etmeyeceğim. Eğer gerçekten eğer gerçekten doğru insanlarsanız benim yolumda beni yolumda çeviriniz. Hazreti Hamza onların gözü önünde Müslüman olduğunu bildirmek için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gitti. O gerçekten kuvvetli ve cesur bir insandı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaşınca ona senin doğru olduğuna inanıyor, doğruluğunu tasdik ediyorum ey kardeşimin oğlu, bana dinini öğret. Ben hala eski dinimdeyim, dinimdeyken havanın kararmasını istemiyorum dedi. Hazreti Muhammed buna çok sevindi. Çünkü Allah amcası Hamza'sın, Hamza'nın Müslüman olmasıyla İslam'ı şereflendirmişti.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kureyşlilerin ilahlarını inkar ediyor, bu da onları çok kızdırıyordu. Fakat amcası Ebu Talip onu koruyordu. Ebu Talip ile kardeşinin oğlu hakkında konuşmak için yanına gitmeye karar verdiler. Utbe bin Şeybe, Utbe bin Rabia, Şeybe bin Rabia, Ebu Cehil'in Ebu Cehil bin Hişam, As bin Vail toplanıp Ebu Talib'e bir adam göndererek kendisiyle konuşmak istediklerini bildirdiler. Ebu Talip buyursunlar dediler, dedi. Hep beraber gelerek şöyle dediler. Ey Ebu Talip, sen bizim büyüğümüz, efendimizsin. Şu kardeşinin oğlu hakkında bize yardımcı ol. Ona ilahlarımıza sövmesini ve kendi ilahına çağırmamasını emret. İlahlarımıza sövmemesini ve kendi ilahına çağırmamasını emret. Ebu Talip Hazreti Muhammed'i çağırttı. Gelince ona şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu, işte bunlar kavmimizin ileri gelen insanları ilahlarına sövmemeni ve kendi ilahına insanları çağırmamanı istiyorlar. Hazreti Muhammed şöyle dedi. Ey amcamın amcacığım, onları daha hayırlı olan bir şeye davet etmeyeyim mi? Ey Ebu Talip! Ebu Talip sordu. Onları neye çağırıyorsun? Onları Arapların ve diğer tüm insanların reisi edecek bir şeye çağırıyorum. Ebu Cehil söze karıştı. Söyle, onu sana on mislini verelim dedi. La ilahe illallah deyiniz. Kızarak bizden bunun dışında bir şey iste dediler. Ebu Talip söze karıştı. Beni bana bırakınız. Yapamayacağım bir konuda beni fazla zorlamayınız. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın amcasının kendisini onlara terk edeceğini zannederek şöyle dedi. Ey amca! Güneşi sağ elime verseler, ayı da sol elime verseler, Allah'tan başka bir yol göstermedikçe veya beni yok etmedikçe bu işten vazgeçmeyeceğim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başladı, sonra ayağa kalktı. Ebu Talip onun üzülmesine dayanamayarak arkasından bağırdı. Ey kardeşimin oğlu, geri dön. Resulullah aleyhissalatu vesselam geri dönünce Ebu Talip şöyle dedi. Git kardeşimin oğlu, dilediğini söyle, kesinlikle seni yalnız bırakmayacağım. Kureyşliler Ebu Talib'in onu terk ettiğini anlayınca, onu terk etmeyeceğini anlayınca Umare bin Velid'i alarak tekrar onun yanına geldiler. Umare Kureyş'in en yakışıklı bir genciydi. Ebu Talib'e şöyle dediler. Ey Ebu Talip, işte sana Kureyş'in en yakışıklı delikanlısı Umare bin Velid, onu al kendine evlat edin. Senin ve babalarının dinini inkar eden Muhammed'i bize ver. Onu öldürelim. Adama adam, adama adam.
Ebu Talip şöyle dedi. Ebu Talip şöyle dedi. Bana ne bana ne kötü bir bana ne kötü bir şey teklif ediyorsunuz? Ben sizin oğlunuzu besleyeyim, size kendi oğlumu vereyim, öldürün, öldürün öyle mi? Bu kesinlikle olmaz. Kureyş'in ileri gelenleri bu dinin sürekli geliştiğini görünce bunun kendilerine zarar vereceğini düşündüler. Her kabile kendi adamlarından bir Müslüman, kendi adamlarından Müslüman olanlara işkence etmeye başladı. Ümeyye bin Halef'in kölesi Bilal çöle çıkarıyor. Bilal'ı alarak çöle çıkarıyor. Göğsünün üstüne bir taş koyarak ona şöyle diyordu. Hayır kesinlikle, ona şöyle diyordu. Hayır kesinlikle olmaz. Muhammed'i inkar etmezsen seni öldüreceğim. Lat ve Uzza'yı kabul et. Bilal da ona şöyle diyordu. Hayır, hayır kesinlikle olmaz. Ahad, Allah birdir diyordu. Bilal, Bilal'ın işkencesini sürerken, işkencesi sürerken orada geçen Hazreti Ebu Bekir onu efendisinden satın alarak Allah rızası için azat etti. Mahzumoğulları da Hazreti Ammar'ın babası ve Yasir'in annesi Hazreti Sümeyye'yi sıcak güneşin altına çıkarıyor ve onlara işkence ediyorlardı. Fakat onlar onları onlar İslam'dan ayrılmak için diretiyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oradan geçerken çektikleri eziyetleri görünce şöyle dedi: Ey Yasir ailesi, sabrediniz, sizi cennet bekliyor. Onlar bu işkencelere sabretti. Onların bu sabrı Ebu Cehil'i çileden çıkardı. Mızrağını Hazreti Sümeyye'ye saplayarak onu şehit etti. Kocası Yasir'i şehit, Yasir'i de şehit etti. Kureyşliler Müslümanlara işkence ve kötülük etmeye, onları sıkıntı, sıkıntı, onları sıkıntı çektirmeye devam ediyorlardı. Fakat Müslümanlar bu işkence ve sıkıntılara sabrediyorlardı. Allah'ın kendilerini hidayete erdirip nura kavuşturduktan, kavuşturmasından sonra kesinlikle tekrar karanlığa dönmüyorlardı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.